Kaçın kaçın kaçın, hemen geliyor. Patlayacak.
Kolay gelsin.
Şu anda bir balon patlasa bile.
Ya patlamaz abi.
Yok yok. Bir balon patlayacak.
Ben şöyle şey yapayım. Murat patlayacak. Veremezsin bir tane hadise ya. Bir güvenir misiniz? Sen sadece alkolün içinde sorumlusun.
Adam da korktu vallahi.
Biri bir şey valizini unutmuş işte. Klasik yani. Oh, şimdi takıcıya girebileceğiz. Salaklar giremeyecek.
Çeksin Yasin, çekti mi? Yasin çeksene burayı.
Valizim yok, alabilir miyim?
Ne zamana gelecek?